Adalet saadetle gelecek, liyakat saadetle gelecek, samimiyet.
Milli Görüş ile tanışmamdaki rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'in Bayezid'deki yerinde kendisine bağlı olarak çalıştığımız bir teşkilattaydım ben. Ondan sonra Üsküdar Selamsız Sokak'ta oturuyordum. Orada bir kahveye Erbakan Hoca'nın gelişiyle beraber ben tekrar oraya gittim ve çok ilgimi çekti. Erbakan Hoca'nın bu memleketin maddi ve manevi teşkilatlara son derece bağlı olduğunu ve bununla ancak milli mücadelenin verileceğine inanarak milli görüşçü oldum. Ve o gün bugün devam ediyorum.
Sizce Saadet Partili olmak nedir? Niçin Saadet Partili olmak gerekir?
Saadet Partili olmak bu memleketin milli ve manevi değerlerine bağlı kalmak, memleketin aslına uygun olarak yeniden temayül etmesini, teşekkül etmesini sağlamak için milli olmakta fayda var, başka çare de yok.
Milli Görüş Partileri içinde hangi görevlerde bulundunuz?
Milli Görüş Partileri içerisinde İstanbul Fatih Teşkilatı'nda bulundum. Yönetim kurulu üyesi olarak çalıştım. Daha sonraları Türkiye şeye geldim, OF'a geldim ve yönetime girdim. Yönetimde de halkla ilişkilerle belirli bir zaman devam ettim.
Sizce milli görüşçü olmanın zorlukları veya faydaları nelerdir?
Milli görüşçü olmak, bir defa sana şunu söyleyeyim, tikenli tellerde yürümek gibidir. Ama bunu bir tabirle söylersek, cennetin yolları da tikenli tellere yürümek gibidir. Evet, cehennemin yolu ise çok açıktır. Herkes gidebilir. O rahat bir şeydir. Onun için milli manevi değerlere pahalı kalmak ve saadetçi olmakta fayda var. Başka da çare yok.
Geçen zaman içinde milli görüş geçmişinizde unutamadığınız bir anınız var mı?
Evet var. Rahmetli Erbakan Hoca'dan Hoba'ya gittik. Çok eski arkadaşlarımız da vardı. Hoba'da bizi konuşturmadılar. Konuşturmadılar ve orayı terk etmek zorunda kaldık. Hatta otobüsümüz taşlandı. Çıkışta kindi ezanı bitmişti. Akşam ezanı girdik kılabileceğimiz yerde. Bu sefer Erbakan Hoca dedi ki önce kindiyi kılacağız, sonra da akşam namazını kılacağız. Allah rahmet etsin Ali İnan hocamız dedi ki, hocam biz senin gibi tertip sahibi miyiz ya? Bizim var bir sürü kaza namazımız. Biz önce kindiyi kılacağız, ondan sonra da akşamı kılacağız. Böyle bir şey biz yapamayız. Biz kindiyi kazaya bırakacağız, akşam namazını kılalım, ondan sonra da kindiyi kaza olarak kılarız. Bu unutulmayan bir hatıra. İkincisi, İkincisi, yine bir Rize toplantısından geliyoruz. Hatta mitingden geliyoruz. Bize martı kuşları eşlik yapıyor Rize'den. Daha Of'a kadar biz geldiğimize göre bizden bir santim ileri geçmiyorlar. Hep bizi geriden. Hem ne kadar sayıda biliyor musun? Çok mübalağa olmasın, 200-300 tane martı kuşu bizi böyle durmadan ağır ağır aynen takip ettiler. Bunların ikisini unutamam hayatta.
Geçmişten bugüne tecrübelerinizi düşündüğünüzde gençlere hangi tavsiyeleriniz olur?
Gençlere şu tavsiyelerim olur. Bizim teşkilatımız her ne kadar halka hitap ediyorsa da manevi ağırlığı güçlü olan bir teşkilattır. Gençlerimiz mutlak ve mutlak surette namazlarını hakkıyla kılmalı. İkincisi, kıyafetlerini biraz milli görüşe uydurmalı. Üçüncüsü gecenin ikisinde eğer çağırırsalar hazırım demeye hazır olmalıdır. Her halde, her zaman anında görev başında olduğunu hissetmelidir. Heyecanlı olmalı.